Karadeniz Ereğli Devlet Hastanesi bölgesinde yaşanan otopark sıkıntısı diş hastanesinin hizmete girmesiyle birlikte daha da artacaktır. Vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinden daha rahat faydalanabilmesi için buradaki otopark sorununu çözüyoruz. üç katlı otoparkımız toplam beş yüz araç kapasiteli olacak. Hem hastanede çalışan sağlık personelinin hem de Ömerli Mahallesi sakinlerinin talebi doğrultusunda bölgeye bir de kreş projesi yapıyoruz. Modern mimarisiyle bölgenin en kapsamlı kreşi olacak. Ayrıca bölgenin ihtiyacı olan bir sosyal tesis yapacağız. Restoran ve kafe hizmetini de bölgede yaşayanlar ve hastane çalışanlarının hizmetine sunacağız. Hastane çıkışındaki dik bayıra vatandaşlarımızın rahatça çıkabilmesi için buraya yürüyen merdiven yapıyoruz. Ömerli bölgesi projelerimiz ile rahat bir nefes alacak ve yeni bir görünüme kavuşacak. Projemizi siz değerli halkımızın beğenisine sunuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.